Merhaba arkadaşlar, sizlerle soru cevap yapacağız ve hemen geçelim. İlk soruyla başlayalım. İlk soru: sevgilin var mı? Maalesef ki yok. İkinci soru. Bu arada çok az soru geldi ya. Çok sıkıntı. İkinci soru neymiş? YouTube'a nasıl başladın? Benim aslında çok kanalım vardı. <laughs> Çok kanallarım vardı. Açıyordum, tutmuyordu, kapatıyordum. Öyle başladım. Bir gün dedim ben yine niye kanal açmıyorum? Edit yapıyordum ben. Dedim edit de biliyorum yapmayı. Buna böyle bir kanal açayım. Bunu açtım. <laughs> İkinci soru. YouTube'da üçüncü soru. YouTube'da kaç abone hedefim var? 10.000 5.000 arası olabilir belki. İnşallah daha fazla olur. <laughs> Ama 10.000 5.000 arası, evet. Şöyle. Yok. Dördüncü soru. Boyun kaç? Boyum kaç? Boyum kaç? Geçenlerde ölçtüğümde ne kadardı ya? Bir 55, bir 60 arası diyelim. Çok az soru var. Ne böyle oldu? Soru 5. Dur, düşme telefon. Soru 5 neymiş? Allah hocam ya. Bu ne hocam? Kaç SM? Allah, bacaklarım çok uzundur. Hiç bilmiyorum ki. Bacaklarıma bakma. Bacaklarımı <laughs> ölçüp bakmadım. 30 vardır. Soru 6. Kardeşin var mı? Yalnızım. Tay. Gıdım çıkmış. Gıdım çıkma. <laughs> Tamam. Kaçıncı soru oldu? 6. 7. soru. Ya da yaşın kaç? Yaşım kaç? 15. Evet, 15'e girdim. Mayıs'ta, 29'da. <laughs> Mayıs 29 Mayıs'ta. Bu kadar oldu video. Ne bu kadar kısa? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir de görüşürüz demeden. Bu video bu ne hocam? Videolar 3 like, 2 like almaya başladı. Eskiden böyle miydi? Bu video sal 5-6 like bekliyorum. Hadi.